Daha kolay uykuya dalmanın altı pratik yolu. Yorgunluk, hızlı düşünememe, konsantrasyon bozukluğu, neredeyse bütün problemlerin altında uyku düzensizliği yatıyor. Peki sadece birkaç pratik yöntemle kolayca uykuya dalabileceğinizi biliyor musunuz? İşte uykunuzu bir iki günde düzene sokmanın altı pratik yolu. bir. dört yedi sekiz tekniğini deneyin. Önce dilinizi damağınıza değdiriyorsunuz ve bütün süreç boyunca orada tutuyorsunuz. dört saniye boyunca burnunuzdan nefes alın, yedi saniye boyunca nefesinizi tutun, sekiz saniyede de verin. Bu işlemi dört kere arka arkaya yapın. Farkı göreceksiniz. Üzerinize bir ağırlık çökecek ve uykuya geçişiniz daha kolay olacak. Bu tekniği üç gün arka arkaya denemenizde fayda var. iki. Koyunları tersten sayın. bir, iki, üç diye koyunları saymanın aslında pek bir yararı yok. Yüzden geriye doğru üçer üçer zıplatın koyunları. Çünkü koyunları saymanızın sebebi aslında kafanızdaki düşüncelerden kurtulmak. Zihninizi bu şekilde zorlayarak uykuya daha kolay konsantre olabilirsiniz. üç. Çalar saati tercih edin. Telefonunuz, bilgisayarınız veya yatak odanızdaki herhangi bir elektronik aletle en az bir buçuk metre mesafeniz olmalı. Eğer alarm kurmadan uyanamam diyenlerdenseniz uyanmak için telefon alarmını değil çalar saati tercih edin. dört. bir dakikalık parmak masajı. Ayak parmaklarımız aslında vücudumuzun en hassas noktalarından. Ayak parmaklarınıza yaptığınız küçük dokunuşlar daha hızlı rahatlamanıza sebep olur. Yaklaşık bir dakikalık kısa bir masajı her gece uyumadan hemen önce tekrarlayın. beş. Yatmadan önce şeker yemeyin. Vücutta şeker seviyesindeki artış ve azalışlar uykuya dalmada zorluğa ya da uyku bölünmesine yol açabilir. Uzmanlara göre uyku saatinden iki saat önce şekerle ilişkinin kesilmesi gerekiyor. Meyveler de dahil. altı. Yatak rutinini bozmayın. Uyuma koşullarınızın aynı kalması önemli. Yatak odasının ısısının sabit kalması ve uyumadan önce yatak odasının belirli bir süre havalandırılması önemli. Ayrıca rutini bozmamak için aynı saatlerde uyumaya özen gösterin. Hepinize sağlıklı, sıhhatli uykular dilerim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.